Herkese merhaba sevgili izleyenler. Bugün benim bir klasiğim haline gelmiş olan genel açılım videosu çekmek istiyorum. Bu arada bütün bunları söylerken hani klasiğim yok her zamanki gibi tarzında laflar. Bernis ile Tarot YouTube kanalıma istinaden bunları söylüyorum. Yani bir 4 yıl 5 yıl kadar yayın yaptığım kanaldı sonuçta ve ben de 6 yıldır profesyonel olarak özel danışmanlık yapıyorum. Spiritüel danışmanlık, tarot kartlarını okuyorum. O yüzden böyle söylüyorum. Yani çünkü kanalı ilk kez açanlar, görenler ki daha hiç abonem yok. Doğal olarak ne klasiği diyebilirler. O yüzden söyledim. Şimdi o yüzden de yeni aboneler için genel açılım nedir onunla ilgili bilgi vereyim. Benim tarzım şu. Genel açılım derken belirli bir konunun geleceğine ya da belirli bir konudaki enerji toplanmasına odaklanmıyoruz. Adı üstünde genel olarak şu an üzerimizdeki enerjinin yakın zamandan uzağa doğru, ki ben burada genelde 3 ayı hedef alırım. Önce an enerjisine bakarım. Sonra önümüzdeki bir ay, sonra ikinci ay ve sonra üçüncü ay derim. Buna bakacağız. Normal özel danışmanlıklarda o kişinin hayatına, bir anına, bir ayına, iki ayına, üç ayına bakıyorum. Ama kanal açılımlarında elbette topluluğun genel ortalamasının bilincinin enerjisine bakıyoruz. Yani dolayısıyla ben kanala yaptığım bütün açılımlarda topluluk niyetine yapıyor olacağım. Topluluk niyetine deyince herkes izlediğinde herkes için birebir tutmaz ama genelin enerjisi olduğu için genelinkini de tutacaktır. O yüzden hani çoğunlukla rezone olunuyor, uyumlu olunuyor ve özellikle genel açılımlarım için Bernis Hanım çok tutarlı çıkıyor, çok faydalanıyoruz diyorlar. O yüzden yapmak istedim. Şimdi destemi güzelce karıştırdım ama kendim de şu an konsantre olup hissederek topluluk enerjisine, topluluğun geneline niyetle genel açılımımı yapıyorum. Karıştırdım. Bir keseceğim her zamanki gibi. Önce bir kesiyorum. Bu kesme tamamen enerjiyi odaklama amaçlı. Şimdi 12 kartla yapıyorum genel açılımımı. Bir bakalım toplumun geneli önümüzdeki 3 ayda nelerle karşılaşacak? Hangi enerjiler gündemde? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 kartımı seçtim. Bunları toplayayım diğerlerini ve onunla açmaya başlayalım. Şimdi bu genel açılımla ilgili küçük bir bilgi daha vereceğim. Şimdi herhangi bir soruya yanıt almak istediğimizde, detay almak istediğimizde ona odaklanırken yani kart sayısı sınırı koymuyorum genelde. Ve de o konuyla ilgili bütün detayları, yani aklımızdan geçen bütün sorulara niyet ederek ekstra kartlar seçe seçe gidiyorum. Şimdi önce soru yani geliyor orada. Önce soru, sonra üstüne kartlar çekildiği için soruya cevap şeklinde açılıyor. Ama genel açılımda kartları farkındaysanız yani sınırlarımızı önceden belirledik. Evleri önceden belirledik. Kartları baştan seçtik 12 tane. Her bir üçlünün her bir satırdaki 3 kartın bir ayı verdiğine, yani anı, birinci ayı, ikinci ayı ve üçüncü ayı verdiğine niyet ettiğim için evleri böyle oluşturuyoruz niyetle. Orada mesela o 3 kartın kombinasyonu o ay için hangi enerjinin en yüksek olacağını gösterecek. Yani atıyorum şu an birazdan göreceğiz ama atıyorum işte kariyer hayatınızda çok işte güzel bir gelişme var ya da işte bir iş değişikliği var dedi. Oradaki detay görünmüyor. Yani nasıl bir şey, nereye gidiliyor, buradan çıkılıyor mu, ne zaman, nasıl bir iş. Bunların hepsi için ekstra kartlar açmak gerekir. Kişiye özel danışmanlıklarda da bu böyle. Yani genel açılımda o ayın mesela o ay başka hiçbir şey olmuyor mu? Yani aşkla ilgili bir şey olmuyor mu? İşte sağlıkla ilgili bir şey olmuyor mu? Oluyor. Ama gündemine damga vuracak olan konu neydi o ayın? Onu veriyor bize ve bunu özet tek bir cümleyle veriyor. Genel açılım budur. Ben bunu bu videoda anlatmak istedim ki daha sonra çok diğer video başlıklarımdaki gibi bundan da ya ben şu anda kanalın konseptini oluşturmak adına çeşitlemeler yapıyorum. Her video listesinin başlığıma da ait bir video örneği çektim ki bugün sanırım artık hani bitmiş olur bunlar. Genelde yapacağım videolara örnekler. Sonra bu başlıkların altına hep dolduruyor olacağım ama genelde genel açılımım çok fazla rağbet görüyordu. Bir bakalım bu sefer ne olacak. Şimdi destemi karıştırdım ve 12 kartımın kombinasyonunu yapmaya başlıyorum. Kartlarımı açıyorum. Ya benim açma tarzım bu. Herkesin farklı olabilir. Ben bu şekilde yapıyorum. Önemli olan dediğimiz gibi niyettir burada. İstersek bunları daire şeklinde dizeriz. İstersek yıldız şeklinde dizeriz. Yani hiç kimse bunun bir kuralı var diyemez. Orada o kartları mesela ben diyorum ki bu üç kart anın enerjisini versin dedim ve bu üçü buraya koyduğum için artık o kartların o anı verdiğine inanmamız gerekecek. Burayı önümüzdeki bir aya niyet ettim. Bunlara ev diyoruz sevgili izleyenler. Yani astrolojideki evler gibi. Yani niyet edip kodlama gibi düşünün. Şuraya koyacağım işte iki kart şunu versin dedik ve onun üstüne çektik diyelim. İşte artık orayı ev yaptık biz. Öyle düşünün. Evlerde böyle. Şimdi evet.
Sırayla kronolojik gidiyorum bunda. Andan ilerleyerek, yani atlayarak gitmiyorum. Şu andan ileriye doğru gidiyorum. Şimdi sevgili izleyenler, topluluğun şu an içerisindeki enerjisi. Anda da şöyle bir bilgi vereyim. Olmuş ve etkisi hala üzerimizde olan durumları da verebilir. Olmak üzere olan, yani eli kulağında, bugün yarın akşama kadar, belki hemen 5 dakika içinde bile olacak olabilir. Yani kafamızın üstündeki yağmak üzere olan bulut gibi düşünelim. Ben hep böyle tarif ederim bütün danışanlarıma. Bunu da verebilir ya da gerçekten artık bu olmuştur, yaşanmıştır. İşte geçtiğimiz bir hafta içinde, bir ay içinde, neyse, yani aslında zamanın geriye doğru önemi yok ama hala etkisi üstümüzdedir. Önemli olan bu. Yani hala etkisi üstümüzdeyse isterse bir yıl sonra, <laughs> bir yıl önce pardon yaşanmış olsun. Yine onu verir. Yani psikolojimizi verebilir, kafamızın içine dönüp dolaştırdığımız şeyleri verebilir. Şu anki enerjimiz bu. Şimdi diyor ki bir kere evet bir kişiyle ilgili, yani yakınımız, sevdiğimiz, bizim için önemli olan, yani en azından negatif bir şeyler hissetmediğimiz, güvenmek istediğimiz birisi, ama bu akraba da olabilir, arkadaş da olabilir, sevgili de olabilir. Ama burada o bilgi yok. Ama bu kişinin işte istikrarsız tavırları yüzünden çok fazla güvenemediğimiz, yani bir şey yapacağım der yapamaz. Yani kötü niyetinden değil, bir çıkarı vardı o yüzden yalan söylüyor, yalancılık öyle bir şey değil de verdiği sözü tutmaz, vazgeçer, kararları çabuk değiştirir, bir yola çıkar, baş koyuyorum bu yola der, bırakın baş koymayı, işte ne bileyim 2 gün sonra o yoldan çoktan geri dönmüştür gibi bir karakterden bahsediyoruz. Bu kişiyle, böyle biriyle ilgili ki bu hani hem seviyorsunuz da atsan atılmaz, satsan satılmaz tarzında da birisi. Kara kara düşünüyorsunuz yani bu kişiyi bana zarar vermesin diye ne yapabilirim veya onu değiştirmek, ıslah etmek için ne yapabilirim? Köklü bir değişime ihtiyaç var tarzında bir süredir üstüne istişare edip, istihareye de yatıp düşündüğünüz bu konuyla ilgili artık hakikaten köklü bir değişim var. Bu kişi kardeş olabilir. Daha çok kardeş tanımlarına uyuyor ya da iş ortağı ya da çok yakın bir arkadaş. Çocuğunuz bile aslında olabilir veya işte kardeşe dediğim gibi çok uyuyor, kuzene uyuyor. Yani genelde sevgili de elbette olabilir ama benim burada hissettiğim sevgililik ilişkisi değil. Kardeşe daha çok benziyor. Aklınızda kalsın. Böyle bir konuyla ilgili köklü değişimler, ne bileyim işte bir psikiyatriye, psikoloğa götürmek <laughs> olabilir bu kişiyi. Yaşamını değiştirecek, onu disiplin edecek bir takım işte stil değişiklikleri olabilir. Ne bileyim bir işe girmesi, bir işte diyete başlaması, spora başlaması, farklı bir şehre taşınması, Gibi bir takım hayatını köklüce etkileyecek olan şeylerin artık hayata geçirilmesiyle ilgili düşünceleriniz anda. Şimdi ben hep kardeş, arkadaş, başka biri dedim ama bu kişi siz de olabilirsiniz pekala. Yani kendinizle ilgili bu tip işte ne yapayım bir türlü hani istikrarımı sağlayamıyorum, hep değişkenim, işte ne yapacağım ben böyle, bu da bakın çok muhtemel. Bununla ilgili artık değişim zamanı gelmiş. En azından o müjdeli güzel haberi verebiliriz. Şimdi buraya geldim. Önümüzdeki bir ay. Yani bugün ayın 28'i olduğu için artık hani Ağustos bitti diyelim. Eylül ayını veriyor. Burası bize Eylül ayının genelindeki enerjimizi veriyor. Bakın genel anlamda bir yani çok da tatlı olmayan <laughs> ve bir duygu durumundan, kaygıdan bahsediyor. Çünkü hayal kırıklığına uğrama korkusundan bahsediyor. Ne ile ilgili? Bakın genelde bu kart bize çatıları verir. Yani nedir? Ya iş ya ev çatısıdır. Bir yuva kurmak, evlilik tarzında bir şey de verebilir. Ama benim burada hissettiğim, gördüğüm şu kadar bu kaygılar genelde duygusal aşk ve evlilik konularından değil, parasal konular, mesleki, iş, kariyerle ilgili bir kaygılı durumunuz olacak bu Eylül ayı içinde. Sanki başvurduğunuz bir yerden hala haber gelmedi, onu bekliyorsunuz. Ya da var olan işten memnun değilsiniz, çıkmak istiyorsunuz ama ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Bir yerler için çok ümitlenmişsiniz ama hayal kırıklığına da uğramışsınız gibi görünüyor. Yani bu bir Eylül ayında biraz kaygılı bir süreç sizi bekliyor. Buna hazır olun. Şimdi Ekim ayına geldim. Ekim ayında işte bakın sonuçta aynı enerjinin devamı olduğu için çok birbiriyle tutarlı gidiyor. Şuradaki o kaygılı bekleyiş burada yerini gökte ararken yerde bulunacak adeta diyeyim. Bir fırsatla, iş fırsatıyla belki de büyük ihtimal burada iş demiyor ama bizi mutlu edecek bir fırsatın ele geçmesiyle ilgili kaygılanma dönemine çözüm olarak akışta kalma, bırakma, evrenin ilahi gücün şeyine, yetkisine ve yönlendirmesine bırakmayı başarmak var. Yani bunu başaracaksınız da ama zaten böyle yapmalısınız. Ve size gerçekten güzel bir fırsat sunulacak. Ama biraz beklediğiniz lokasyondan uzakta bir yerlerde bir şeyden bahsediyor. Aynı zamanda Ekim ayı bizim uzaklarda olan ama romantik anlamda diyeyim, kalbi anlamda da özlediğimiz birileriyle ilgili tekrardan hasretimizi giderme, buluşma, o kişiyle bir araya gelme durumlarını da verir. İkinci yorumu yapıyorum. Yani aynı tema, pardon, aynı ay içinde ikinci tema. Şimdi uzakta olmak zorunda değil, ayrılınmış, uzaklaşılmış, manevi anlamda da küslük, ayrılık, uzaklık durumunda verir. Böyle bir durum için hani bırakmışsınız artık akışına ama o akış size onu geri getirmiş gibi düşünebilirsiniz. Ekim ayı güzel bir ay o anlamda. Yani bu gerek sevdiğimiz kişi olsun, gerekse işte kaygılarımıza sebep olan bekleyişlerimiz olsun iş konusunda vesaire. Bunların sizin ayağınıza kadar güzel bir şekilde gelişi var. Ve Kasım ayına bakın, Kasım ayı zaten ermişi görüyorsak ben bütün videolarımda söylerim.
Ermiş kartı benim favori kartım. Hangi konu olursa olsun, neye açılırsa açılsın, yolun tıkanıklıkları varsa bile açıldığını, hayırlı olduğunu, ışıklı aydınlık olduğunu, yürüyüp gidilmesi gerektiğini söyler. Aynı zamanda kendimizle iç içe, yani içimizle baş başa, pardon iç içe dedim, içimizde baş başa kalmamız, yalnızlık. Ama bu yalnızlık öyle kötü yalnızlık değil. Gerçekten içimize dönmemiz, bir münzeviyi verir bize çünkü. Ve de kendimizi dinlememiz veya işi aydın bilge kişilerden sormak, destek almak ve bu desteğin bizim yanımızda olması, Tanrı'ya inanmak vesaire. Yani bu tip güzel destek anlamına gelen, yolumuzun artık açıldığı ve aydınlık, huzur temalarının olduğu bir döneme giriyoruz. Ne dedik? Kasım ayında. Ve Kasım ayında bakın şuralarda iş ve para konularında kaygılarımız vardı ya, hakkımız olanı aldığımız bir döneme giriyoruz ve de birikimler yapmaya başlıyoruz. Üstelik düşündüğümüzden aslında çok daha hızlı ve kısa zamanda o hayal ettiğimiz maddi şeye, huzura ve birikime kavuşuyoruz diyor. Şimdi açıkçası genel açılımımızın tablosu bu. Genel açılımda öyle çok pembe gözlüklerde bakılmaz. Yani ben hiçbir şeyde, hiçbir açılımımda öyle bakmıyorum. Gerçekçi bakıyorum ve bakın gerçekten hayatın kendisi gibi çıkıyor. Olumlusu olumsuzu, iyisi kötüsü ne ise hayatın kendisinde de bir S dalgası var ya, bu şekilde gidiyoruz. İşte tarot da bize aynen bunu veriyor. Yani başka tarot okuyucuların çoğunda açıkçası işte her şeyin harika olacağı tarzda söylemler var ya, ben gerçekçi bakmaya çalışıyorum. Hani iyi de var ama ne mucizevi iyilikler gibi göstermiyorum bunları. Yani göstermiyor çünkü kartlar. Kötü şeyler, üzücü şeyler var ama bunlar da dünyanın sonu, hayat bitti, yandık, kül olduk gibi de değil. Yani hiçbir şey abartmadan olması gerektiği gibi, olduğu gibi projeksiyonunu size yansıtmak benim amacım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım kendinizle uyumlu bulmuşsunuzdur. Ama şu da var. Şimdi biz anı sadece karşılaştırabilirsiniz. Önümüzdeki ayları görmeniz lazım bunun için. Ama en azından bu söylediğim şeyler geçmişten bir şey alıyor ya, kök alıyor. Yani mesela iş arayışınız var mıydı? Veya işte ayrılmış mıydınız birisiyle vesaire. Hani bu tip şeylerden de rezone olup olmadığınızı anlayabilirsiniz. Lütfen yorum yazarsanız çok sevinirim. En azından hani abone olup bir yorum kanalın gelişmesi için şu ara ihtiyacım olan konu tabii ki sıfır aboneyim ve yeni başladı kanalın videoları. Burada yazacağınız yorumlar hem benim manevi motivasyonum için değerli hem de YouTube'da bir etkileşim olması açısından çok değerli olacaktır. Yine dediğim gibi 6 yıldır ben özel danışmanlık yapıyorum. Telefonda online olarak yapıyorum bunu. Bunun için telefon numaram 0539 238 19 08. Buradan sadece WhatsApp'tan ulaşabiliyorsunuz bana. Genel aramalar engelle düşer. Arayın, hem bilgi vereyim, yani yazın, bilgi vereyim, randevu vereyim. Oradaki seanslarda tamamen size fokuslanıp tamamen sizin sorularınıza yanıt aldığımız görüşmeler oluyor. Ve yani 7 yıldır sürekli olarak aynı danışanlarla görüşüyorum.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz dediğim gibi en azından beğeni atıp yorum atıp abone olup oldurursanız başkalarını da çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.